Büyük Selçuklu Devleti her şeyden önce bizim devlet ve kültür hafızamız. Her şeyin başladığı yer diyebiliriz. Büyük Selçuklu'nun kurulduğu dönemde İslam coğrafyası, İslam dünyası ikiye bölünmüş durumda. Bir yandan Abbasi Halifeliği, bir yandan Fatimiler. Dolayısıyla Selçuklu öyle bir dönemde varlığını sürdürüyor ki bizim bir sloganımız var. Kılıcın parlattığı, kalemin aydınlattığı bir çağın öyküsü diyoruz. Bu sloganın altı boş değil. Çünkü Büyük Selçuklular kılıçla fethettikleri yerleri kalemle ihya ediyorlar. Onların en büyük özelliği bu. Zaten dönüp baktığınızda o dönemde Nizamiye medreseleri, işte bizim Büyük Selçuklu'dan sonra Osmanlı, ondan sonra da işte Türkiye, o üniversitelerin aslında kaynağı. Orada her türlü eğitim veriliyor. E, astronomi o dönemde bir zirve yapmış durumda. Maden ocakları vesaire, çok ciddi bir atılım var. O atılımın aslında bizim coğrafyamızın temellerini oluşturduğunu düşünüyoruz. Büyük Selçuklu'ya sırtımızı çeviremezdik. Bu zamana kadar Osmanlı'yı çokça anlattık. Yakın tarihi de çokça anlattık. Fakat Büyük Selçuklular anlatılmayı hak eden bir devletti. Lafın başında da söylediğim gibi yani onlar müthiş bir birikimi bize aktardılar. Hikayemiz Melikşah döneminde geçiyor. Melikşah dönemi Büyük Selçuklu'nun altın çağı diyebiliriz. O dönemde çok ciddi atılımlar var. Bu bahsettiğim Nizami medreseleri Alparslan zamanında temelleri atılıyor ama Melikşah zamanında iyice yerleşiyor diyebiliriz. Melikşah o dönemde müthiş bir devlet sistemi kuruyor Nizami Mülk'le birlikte. Onların çok ciddi bir dostluğu, devleti oluşturan çok ciddi birikimleri var. Nizami Mülk o dönemde biliyorsunuz siyasetnamenin de yazarı. Yani bugün bir devlet kuracaksak mutlaka siyasetnameyi okumamız gerekir. Ben bu dönemi Şampiyonlar Ligi olarak tanımlıyorum. Çünkü Melikşah, Nizami Mülk okey ama onların dışında İmam Gazali, Ömer Hayyam, Hazini, İsfizari gibi ve daha aklıma gelmeyen birçok isim hem bu medreselerden yetişti hem de o döneme damga vurdular. Batı'nın karanlık çağı dediği Orta Çağ aslında bizim için bir altın çağdır ya. Onların hepsi Büyük Selçuklu'nun büyük emekleriyle oldu. Hikayemiz Sencer özelinde ilerliyor. Melikşah o dönemde devletin lideri. Fakat Sencer isminde sırlı bir oğlu var. Ee, bu sırrın ne zaman açığa çıkacağı hikayesi fonda akarken bir yandan da Sencer'in hem Batınilerle, Melikşah özelinde onun emriyle hem de Bizans'ta savaşını görüyoruz.